XO Alperen'den hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün karşınızda... Lan! Ben osurmadım. Ulan sen mi osurdun lan yoksa? <laughs> Ulan var ya sen de çakalsın ha. Vallahi kokusu geldi bak.
Burnumu tutuyorum şu an bak. Leş gibi koktun şu an. Her taraf duman oldu bak, yemyeşil ya. Öyle osurulur mu hiç? Niye öyle osuruyorsun?
Evet XO ailesi, bugün hepimizin annesinin babasının yaptığı ve ileride bizim de yapacağımız olan bir şey oynuyoruz.
Tamam ya, bu sefer ben yaptım.
Ama öncekini ben yapmamıştım. Evet XO ailesi, doğru bildiniz. Evlilik oyunu. Mesela gerçek hayatta bir düğün yapıldığında beklenmedik şeyler olabilir XO ailesi. Mesela düğün pastası devrilir veya halay çekenlerden birisi böyle yere düşer, orada takla atar. Farklı farklı sorunlar ortaya çıkabilir. Ama XO ailesi, eğer kendi mükemmel evliliğinizi ve düğününüzü yapmak isteseydiniz bu nasıl bir şey olurdu? İşte şu an tam olarak onu yapmaya çalışacağız. Bakın oyuna böyle pokun çamurun içinde başlıyoruz. Üstümüz başımız leş. Ama yolumuza çıkanları toplayarak kendimize en iyi düğünü yapmaya çalışacağız. Hadi bakayım şimdi yola çıkıyoruz. Bak yoldan önce paraları topluyoruz XO ailesi. Düğün için para lazım, yani çok para lazım. Gerçekten de düğün yapan insanları lak lak tokatlıyorlar. Yani her şeyi on katı fiyata satıyorlar böyle hazır düğün yaptıkları için. O yüzden bakın böyle mesela pahalı saçı aldım olan iki yüz elli liraya. Her şeyin böyle pahalısını pahalısını alarak bir düğün mesela bakın diyor iki yüz elli liralık ayakkabı, hop bunu aldık. Sonra buradan duşa girdik. Tamam, şu an tertemiz oldu. Düğün kıyafetimiz hazır. Ve yolda şu an bir sürü para toplamıştık. Tam bin dört yüz liramız olmuş ve hepsi sırtımıza duruyor XO ailesi. <laughs> Evet, bu kadın nasıl taşıyor bu kadar çok parayı bilmiyorum ben de. Bana sormayın. Bu paralar şu an bize düğünde takılan takıların parası XO ailesi. Hemen bunlarla evimizi kuruyoruz. Bakın mesela ne diyor burada? bin lira istiyor. Evimizi şöyle güzel bir tane oda kuralım önce. Hemen buraya veriyorum bin lirasını ve hop kendimize mükemmel bir yatak odası yaptık. Artık evimizde uyuyabileceğimiz bir yerimiz var. Ve şimdi ilerliyoruz pasta kısmına. İlk olarak düğün kıyafetimizi yaptık şimdi. Evimizin de ilk odasını yaptık. Sıra geldi düğün pastasına. Çok önemli bir şey. Çıktık yola XO ailesi, şu an bakın yoldan bütün böyle kapları topluyoruz. Bu kaplarla şu an pasta yapacağız, evet. Kendi düğün pastamızı kendimiz yapıyoruz. Çünkü düğün pastaları çok pahalı. O yüzden gerek yok para vermeye. Biz kendimiz pişiririz. Bakın hemen pişiriyoruz fırında. Hop mis gibi oldu. Rengi ne olsun da rengi pembe renk olsun, böyle çilekli olsun madem. Sonrasında buradan üstüne şekerleme koyuyoruz. Ve buradan böyle yeşil olsun üstüne biraz. O antep fıstığı döktük. Mükemmel bir pasta oldu şu an. Ben pastayı çok beğendim. Keşke yiyebilsem. Tam iki bin dört yüz on liramız oldu. Bunu iki bin lirasını ekspresi veriyorum ve evimize bir tane oda kuruyoruz. Bakın şöyle bırırt diye veriyoruz ve evimizin sonunda bir oturma odası oluyor. Evet, sonunda oturup rahat rahat takılabileceğimiz güzel bir yer oldu. Ve şimdi sıra geldi evlilik arabasına. Düğünde XO ailesi arabalar böyle mükemmel şekilde süslenir. Çok tatlı bir hale getirilir. Ve şu an bakın arabamız böyle.
Bok gibi.
O yüzden şimdi bu arabayı mükemmel bir hale getirmeliyiz. Hadi bakayım, çıktık yola, bak böyle sürüyoruz diye sürüyoruz. Hop buradan arabamızı temizledik ilk başta. Arabamız şu an tertemiz oldu. Hadi rengi de böyle pembe olsun madem. Çok pembe bir düğün oluyor şu anda yani. Arabamıza çiçek de koyduk. Hadi desenler de böyle şey olsun. Güzel güzel. Lan ne oluyor, çamura girdik. Ee, araba şu an leş gibi oldu. Hadi bakayım balonları da aldık. Aa, yerde su var, çok güzel. Arabamızı şu an temizliyoruz. Ve şu an mis gibi pırıl pırıl böyle pembe renk, böyle açık mor. Öyle bir arabamız oldu. Bayağı pes pembe bir düğün oluyor şu an yani. Çok acayip. Pastamız da pembeydi. Tam üç bin üç yüz liramız oldu. Hemen bunun iki bin lirasıyla artık evimizi bitiriyorum XO ailesi. Bakın şöyle evimize mükemmel bir mutfak kuruyoruz ve artık kusursuz evimiz hazır. Bakın XO ailesi, yatağımız var, oturma odamız var, mutfağımız var. Daha ne isteyeceğiz yani? Bir tek tuvalet ve duş yok yani, onları da artık şöyle bakın şuradan gelip Böyle yani bahçeye doğru tuvaletimizi yapabiliriz. Duş almak da çok sıkıntı değil. Yani denize atlarız buradan, artık duşumuzu almış oluruz o sayede. Yapacak bir şey yok. Düğün parası yetmedi yani duş ve tuvalet almaya, o yüzden sıkıntı yok. Şimdi sıra geldi bakayım, e, damadın kıyafetini seçmeye geldi galiba. Hadi bakayım seçelim şimdi. Bizim şu an kıyafetlerimiz hazır. Şöyle bu ne? Bıyık aldım bakayım. Kahverengi bıyık. Bu ne sakal? Bunu aldım. Şu anda bakın damat ekspresi orada hazırlanıyor. Bu ne böyle? Sarı saç aldım. Annem damadın saçı mıydı o? Bizim saçımız sandım. Tamam hadi şu gömleği alayım madem. Şu an damat garip bir tip oldu XO ailesi. Yani sarı saçlı, siyah sakallı garip bir adam oldu yani, anlamadım. Don giydiriyorum bir tane. <laughs> Bu ne? Kedi var. Kedi aldım bir de omuzuna. Yani böyle düğüne hiç gelme bence. En doğrusu bu olur. Sayın damat bey, bu ne böyle ya? Tipe bak. Adam resmen düğüne donla gelecek ya. Şuna bak. Neyse yani Express yapacak bir şey yok. Bu adam bir evlilik hatası oldu şu anda. <laughs> Ama belki karakteri düzgündür, o yüzden boş veriyorum şu anda. üç bin liramız var. Tam olarak üç bin liraya şöyle Express yeni evimizi yapıyoruz. Çünkü az önceki evimizde duş yoktu, tuvalet yoktu. O yüzden bize şu an daha iyisi lazım. Bakın evimizin ilk kısmında direktman tuvaleti ve duşu koyduk. Önceki evimizde olmadığı için şu anda intikamını çıkartıyoruz bunun. İlerliyoruz ve şimdi geldik yüzük kısmına. Kendimize en iyi yüzüğü yapmaya çalışacağız. Niye kendimiz yapıyoruz? Çünkü yüzükler çok pahalı Express'i. O yüzden biz yapmalıyız. Daha ucuza mal etmek için bakın şöyle önce elmasları topluyoruz. Hop şöyle güzelce ezilsin bunlar, böyle işlensinler. Topraktan çıktıkları için üzeri topraklı yani, o temizlensin diye eziyoruz. Şimdi onları bir şekle sokuyoruz şöyle XO ailesi. Bakın. Çok güzel bir elmas şekli oldu. Of, yüzüğünü de tam olarak o halkasını almış olduk ve şimdi ne oluyor? Ne lan böyle? Ha, boyanıyor yüzük. Tamam, mavi renge boyandı, ne oluyor? Hop of, mosmavi dev taşlı bir yüzük oldu. Vallahi ses bak, şuna gitsek alsak böyle kuyumcudan, yüzükçüden, vallahi hayatımız kayardı ama bakın kendimiz yaptık.
El emeği göz nuru yani.
Mis gibi. iki bin liramız var. Bütün paramızı buraya aktarıyorum böyle. Kendimize güzel bir oda kuruyoruz ama şu an odayı bitiremedik. Çünkü oda çok pahalı. üç bin beş yüz liraymış. Biraz daha para kazanmalıyız. Hadi bakayım. Sıra geldi evliliğe. Aha işte düğündeyiz şu an. Hadi bakayım ne olacak acaba düğünde? Ana şuna bak. Bizim işte kendi oluşturduğumuz gelin ve kendi oluşturduğumuz o hayatımızın hatası olan damat. Bakın sarı saçlı, omzunda kedi olan ve donlu olan adam. Şu anda evet, evleniyoruz. Şöyle gidelim bakalım. Paraları toplayalım yoldan. Ne diyor? Bak dekor diyor. Tamam bu olsun da ayçiçeği dekor olsun. Aha şu an aha düğünü yapıyoruz. Bakın işte şu an düğünün çevresi oluşturuluyor. Düğündeki yol. Bu ne böyle oturaklar. Of çok iyi oldu oturaklar. Halı olsun bir de yerde. Of yemyeşil bir halı oldu. Havai fişekler patlasın. Şuna bak ya, ne kadar mükemmel bir an. Ne kadar mükemmel bir düğün. Evet geldik. Bizi evlendirin lütfen. Ne oluyor? Anlam o nasıl bir öpme şeklidir ya. <laughs> Acayip eğilerek garip bir öpücük oldu yani XO ailesi. Ama ne sorun yok. sekiz yüz elli lira kazandık. Hemen bunu odamıza yatırıyorum gene böyle. Odamız daha da güzel olsun diye. Ama bu oda çok pahalı olduğu için bitiremedik hala. Daha çok para lazım bize. Bakalım şimdi ne olacak. Evet sıra geldi partiye. Bak bak düğün sonrası partiye. Ulan lan ya. Gerçekten mükemmel bir düğün oluyor. Partili martili. Hemen çıktık XO ailesi yola şu anda, bakın küvetle kayıyoruz evet.
Böyle çok farklı bir su kaydırağı partisi XO Ailesi, görüyor musunuz? Bakın herkes böyle. Bakın XO Ailesi şu an çok güzel şekilde su kaydırağında kayıyoruz. Gerçekten mükemmel bir parti. Bu partiye ben de katılmak istiyorum. Çok eğlenceli duruyor. Hadi bakayım. Hop geldik böyle. Parti bitti mi şu anda? Oha kaç kişi var lan partide? Bu nasıl parti? Böyle tam altı bin liramız oldu XO Ailesi. Yuh. Valla parti kazançlıymış. Odamızı artık bitirebiliriz. Hemen buraya geldik şöyle. Odamızı bitiriyoruz. Hop. Kaldı geriye beş bin altı yüz liramız. Hemen bununla XO Ailesi bakın şöyle üç bin beş yüz lira vererek mükemmel bir oturma odası yapıyoruz kendimize. Az önceki evimiz dandikti, biraz küçüktü yani. O yüzden bu büyük ev bize daha iyi gelecektir. Kalan iki bin yüz liramızı da şöyle şuraya bakayım ne kuruyoruz. Ne olacak ki şu an burası yani? Bakayım. Aa, mutfak oluyor galiba. Evet mutfak oluyor. Tamam. Paramız yetmedi mutfağa. O yüzden para kazanmalıyız. Hadi bakayım. Şimdi sıra ayrılık diyor.
Lan.
Anam. Express ayrılıyoruz lan. Niye ayrılıyoruz? Ne oluyor? Oo. Bakın biz oradayız. Damat şu an bizi aldatıyor. Neden? Şuna bak ya. Ulan daha yeni evlendik. Hemen niye aldatıyor ya? Bir de bunun saçları uzun sarıydı. Kestirmiş bak düğünden sonra. Ulan çakal. Sen bu işi biliyorsun. Hadi bakayım. Neyse onu yakalayacağız. Onu tam olarak şu an bizi aldatırken iş üstünde yakaladık. Bakın gördünüz mü? Başka bir kadınla beraber. Onu şu an yakaladık. Bakalım ne oluyor. Oha kaçıyor bizden. Tipe bak. Oğlum gel lan buraya. Şimdi senin ağzını burnunu kırmıyor muyuz? Hop şöyle. Nereye gidiyorsun lan? Yavaş koş. Bu ne? yirmi katı diyor. Aha ne oluyor? Uf. Lan flash olduk. Roket olduk şu an. Şu an roket gibi koşuyoruz. Aha yakaladık. Vallahi yakaladık lan. <laughs> Şu an damadı yakaladık. Ve şimdi ne oluyor? Ana! O kavgadan sonra yine üstümüz kirlendi lan. Koskoca düğün olan yalan oldu bak. Püh diyorum ya. O kadar güzel düğün yaptık. Parti yaptık düğünden sonra. Damadı giydirdik. Yani poh gibi giydirdik. Acaba o yüzden mi böyle oldu ya? Hani adam dedi ki hani ulan bana don giydirdiler dedi düğünde ya. O yüzden mi aldattı? Hani o yüzdense haklı olabilir mi acaba? Emin olamadım şu an söylesi.
Bayağı acayip oldu yani.
Yine şu an üstümüz başımız çamur içinde, bakın leş gibiyiz. Çıktık yola şöyle hop, hadi bakayım. Hemen bir duşa girelim buradan. Tertemiz olduk. Ulan ne kadar temiz olduk ya. Bu ne böyle? Anam pokmuş lan bu. Neyse söylese birazcık poklu olduk. Sıkıntı yok, yapacak bir şey yok. Belki duş vardır gene ileride. Umarım vardır. Buradan kıyafet aldık iki yüz elli liraya. Of mükemmel. Şu an bayağı temiz olduk. Bu ne rengarenk bir şey vardı. Tamam bir şey yok. Ne aldık? Şöyle gidiyoruz bakayım. iki yüz elli lira çiçek aldık. Duşa da girdik. Mis gibi tertemiz olduk. Az önceki evliliğimiz ekstralesi ayrılıkla bitse de bakın biz artık tek başımıza güçlü bir kadın olarak ve sırtımızdaki iki yüz elli kiloluk paralarla kendi evimizi başarabiliriz. Tamamlayabiliriz ekstralesi. Bakın buradan böyle mutfağımızı da bitiriyoruz. Hop mükemmel, mutfağımız hazır. Sorun yok. Ayrılmış olsak da evimiz çok güzel oluyor. Geçtik sonraki bölüme bakayım. Oha bak sen ulan yeni bir düğüne gidiyoruz ha. Nereden bulduk hemen yeni hocayı? Yani hızlı çıktık biraz. Şu an pasta yapacağız yine. Bak yine maliyetten kaçmak için ve pasta çok pahalı olduğu için ekstralesi kendimiz yapıyoruz. Ama bu sefer daha iyi yapacağız. Bu sefer çok daha iyi olacak diye hissediyorum. Hadi bakayım şöyle fırına girdik. Üzerlerine kalp mi basıyor? Ne oluyor? Aa kalp şeklinde oldu pasta. Hadi şöyle rengarenk olsun bakayım. Renkli bir düğün. Çok iyi ve o pastamız hazır. Hemen de bulmuşuz lan evlenecek kişi. Çok garip. Şimdi arabamızı yapıyoruz. Umarım artık araba farklıdır. Bakayım aynı araba mı? Lan aynı araba. O kadar yani ayrıldık. Ayrıldıktan sonra bari arabayı şey yapaydık. Değiştireydik. Farklı bir şey alsaydık. Şöyle turuncu boyaya girdik. Arabamız turuncu oldu ama bence güzel olmadı. Bu ne?
Böyle tamam, gri bu daha iyi. Bu ne böyle? Oo bak bak desenli oldu. Buradan şişemizi de aldık. Lan kayıyor. Oo buz var. Tamam. Bu ne? iki yüz elli liraya çarptık. <laughs> Arkasına şey oldu lan. Bak ne söylesi, arkaya böyle farklı farklı bardaklar koyduk. iki yüz liraya buradan da duşa girdi araba. Pırıl pırıl parlıyor şu an. Üf. dört bin altı yüz liramız oldu. Hemen bununla evimizi bitiriyoruz. İkinci evimiz de hazır. Valla iki evimiz oldu. Hani daha tek evlilikte ya da iki evlilikte diyebilirim. İki evlilikte iki ev XO Ailesi.
Valla düğün takıları iyi para getiriyor galiba.
Ve şimdi damadı hazırlıyoruz. Aha. Bakalım arkadaşlar şu an yeni damat kimmiş? Şöyle çıktık yola. Yeni damat tipi şu anda bu. Tamam, saçlarını böyle turuncu yaptık bakayım. Sana bir de şöyle kırmızı pantolon giydirelim. Şu an bu damat ekstresi güzel yapmaya çalışacağım. Şöyle bakayım. Turuncu sakal da yaptık. Evet, acayip bir tip oluyor şu an. Turuncu bıyık da koyayım. Turuncu oldu ya bu damat. yüz elli liraya ayakkabı da giydik. Şöyle bakayım. Şöyle bir de mor kıyafet giydirelim sana. Gel bakayım. Evet, bu damat tam ekstresi olmadığı gibi. Bunu da beceremedik ki. Bu ne bakayım? Şöyle sarı bir şey giydireyim üstüne. Evet. Şu an tam olarak söylesi düğünde dansçı dayı oldu yani bu damat. Bakın her an gelip halay çekecekmiş gibi duruyor. Ama sorun yok, tamam yani. Bir öncekinden iyidir herhalde. üç bin dört yüz liramız oldu. Hemen bununla evimizin bir odasını yapıyoruz. Hadi bakayım. Oha, banyo çok iyi. Ve şimdi sıra geldi yüzüğümüzü yapmaya. Gene dünyadaki en güzel yüzüğü yapmamız gerek. Çünkü düğündeki herkes yüzüğümüzü görecek. Ve o yüzüğü biz yapmış olacağız. Yani el emeği var gene. Bu ne böyle pembe taşlar var. Oha, yeşile boyayayım bakayım. Nasıl olacak acaba? Şöyle takıyoruz halkalara. Aa, kalp şeklinde olsun yüzük. Hadi bakayım. Oha, çok güzel olmuyor mu bakın? Bence şu an bayağı güzel oluyor. Of, üstüne ışık katıyoruz şu anda lazerle. Pırıl pırıl oldu. Mükemmel bir yüzük. Oo, taşın boyutuna bak, dev gibi. Vallahi dev oldu ha. Hemen şöyle bitirelim bakalım banyomuzda. Bitti, mükemmel. Sıra geldi bu odaya. Ne bu oda şimdi böyle? Lamba falan var içeride. Garip bir oda oluyor orası. Şimdi sıra geldi artık düğüne. Of, ikinci düğünümüz. İlki bitse de XO ailesi. Yeni halaycı dayı eşimizle beraber. Evet, şu anda gidiyoruz. Of, dekora bak. Çok iyi olmak XO ailesi. Bakın etrafa. Böyle bir sürü tropik ağaç falan var. Böyle karlı olsun bakayım nasıl olacak. Hatta yağmur da koydum. Aa, değişti şimdi. Yerdeki halıyı böyle seriyoruz. Oh, mis gibi. Koltuklar böyle masmavi olsun. Şu anda XO ailesi mükemmel bir düğün oluyor gerçekten. Sabah vakti yaptım hatta şöyle. Arkada güneş var. Hava hafif yağmurlu. Mükemmel bir evlilik. Gene garip bir öpücük. bin üç yüz liramız var. Hemen bununla bizim bu garip odayı bitiriyoruz bakalım şimdi nasıl olacak. Aha. Ha, bu kitaplık çalışma odası olmuş lan burası. Tamam, güzel güzel. Ben beğendim bu odayı. Bu ev şu an çok daha iyi oluyor. Çünkü çok daha büyük. Ve şimdi sıra geldi artık partiye. Aha, olan en sevdiğimiz kısma. Su kaydırağı partisi. Hop, çıktık yola şimdi topluyoruz bütün particileri. Hop, gelin bakalım su kaydırağımıza dostum. Hep beraber böyle hop su kaydırağından kayıyoruz. Viu, mükemmel bir parti. Gerçekten çok güzel duruyor partiye. Şuna bakın. Resmen böyle bir tane devasa bir jacuzzi mi küvet mi böyle acayip bir şey var ve içinde herkes kayıyor yani su kaydırağından böyle. Çok eğlenceli duruyor gerçekten.
Hop bak elleri de havaya kaldırmışlar. Ulan var ya siz biliyorsunuz bu işi. Şimdi şöyle gidiyoruz. Arkamızda artık beş yüz elli kilo. Bakın XO pervane gibi olduk. Bak viyu viyu şu anda böyle pervane olarak yaşayabiliriz. Yani artık yeni işimiz bence bu olsun. Pervane olmak. Hop bak böyle bütün mahalle şu anda serinliyor bizim sayemizde. dört bin liraya buraya bir oda kuruyoruz. Bakalım ne odası olacak bu şimdi. Oha spor odası XO üstüne bakın. Bu nasıl bir ev lan? Kendi spor odası var. Bu ev manyak XO ailesi. Ve şimdi aha lan gene mi ayrılık ya? Evleniyoruz evleniyoruz ayrılıyoruz ha. İki kere evlendik bak neyse gene burada duruyoruz böyle. Neden? Bu damat da bizi aldatıyor. Gel lan buraya. Ulan şimdi işin bitti senin bak. Oradan çarpı on beş hızı alayım bak. Bir koşacağım şimdi flash gibi. Yakalıyoruz yakalıyoruz geliyoruz. Gel lan buraya, nereye kaçıyorsun? Gel gel. Çarpı yirmi üç hızı aldım. Of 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 çok hızlandık, hadi bakayım. Bunu da aldık. Oo XO yakaladık. Aha. Nereye kaçıyorsun lan? Çakal damat gel buraya gel. Ve XO yakaladık. Ve tekrar bu evliliğimizin sona erdi. Tam iki tane düğün yaptık ve ikisi de birbirinden mükemmeldi. Ama XO iki damat da yani itin kopun önde gideni çıktı. Yapacak bir şey yok. Ben gerçekten çok fazla eğlendim. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Alttan videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve yanındaki zil tuşunu açmayı unutmayın. Burada çıkan mükemmel videoları izleyebilirsiniz. Ve Instagram ve TikTok'a girip XO Alperen'i takip edebilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.